Evet çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bu haftanın hayat bilgisi konusu aile büyüklerimizin çocukluğu ve kendi çocukluğumuz. Hemen başlayalım. Şimdi aile büyüklerimizin çocukluğuyla kendi çocukluğumuzu karşılaştıracağız. Sayfayı ben iki kısma ayırayım. Neler konuşmuştuk, neler söylemiştik bir de tekrar ederiz. Şimdi bakalım. Şimdi aile büyüklerimizin zamanında biliyorsunuz ki sokakta oyunlar daha çok oynanırdı. Şimdi kendi çocukluğunuzda ne oluyor? Daha çok tablet, telefon, bilgisayar oyunları oynanıyor. Şimdi biliyorsunuz ki eski zamanda daha çok sokakta oyunlar oynuyorlardı. Hangi oyunlar olurdu bunlar? Misket, işte beş taş, işte kemik oyunu, gölge oyunu, saklambaç. Bizde ise hani kendi çocukluğunuzda ise daha çok tablet, telefon, bilgisayar oyunları oynanıyor. Tabii ki bizim de günümüzde misket, beş taş, işte saklambaç oyunları oynanıyor. Yani eski zamanda oynanılan oyunlarla bizim zamanımızda oynanılan oyunların ortak özellikleri var tabii ki de. Tamamen birbirinden farklı değiller ama teknolojinin gelişmesiyle beraber bu oyunların yerini maalesef daha çok tablet, telefon ve bilgisayar aldı. Mesela aile büyüklerimizin zamanında televizyon siyah beyazdı. Sonra tek bir kanal vardı. Şimdi nasıl mesela? Şimdi televizyondan internete bağlanabiliyoruz. Televizyon boyutu boyutu arttı. Renkli televizyonlar geldi. Kanal sayısı arttı. Mesela önceden televizyon olmadan önce sadece radyodan haber alırlardı. Şimdi haberleri televizyondan, tabletlerden, telefonlardan ulaşabiliyoruz. Ya da bilgiler için kitaplar kullanılıyordu. Kitaplar kullanılıyordu. Kullanılıyordu. Ama şimdi ne var? Tabletten, telefondan, Bilgiler kolaylıkla alınıyor. Mesela önceden çamaşırlar elde yıkanırdı. Onu da yazalım. Çamaşırlar elde yıkanırdı. Şimdi çamaşır makinesinde yıkanıyor. Çamaşır makinesinde yıkanıyor. Daha birçok farklılıklar var. Oynadığımız oyunlar, teknolojik aletler, kullandığımız işte ışıklar. Mesela eskiden gaz lambası kullanırlardı. Şimdi bizim gaz lambası kullanmıyoruz biliyorsunuz ama bazen yaylalara çıkarsınız. Hani oradaki evler evde hala gaz lambası var ama yaygın olarak kullanılıyor mu? Hayır. Tabii ki eski zamandan günümüze kalan birçok şey var. Bunlar hala kullanılıyor ama biz yaygın olarak kullanılıyor mu, kullanılmıyor mu ona bakıyoruz. Baktığımız zaman günümüzde birçok farklılıklar var. İşte bu farklılıklara neler sebep oluyor? Bakalım. Teknolojinin gelişmesi. Teknolojinin gelişmesi. Şimdi neden? Teknoloji gelişti. Teknolojik aletler arttı. Telefonlar, tabletler, televizyonlar, çamaşır makinesi, buzdolabı, her şey gelişti. Her şey gelişince insanlar artık ihtiyaçlarını hazır halde ve kolaylıkla bulmaya başladılar. Böylelikle yine hayatları değişmeye başladı. Mesela bunun dışında ne var? Nüfusun artması. Nüfusun artması. Şimdi nüfusun artması neydi? Ülkemizin içindeki insan sayısı artmaya başlıyor. İnsan sayısı arttığı için ev ihtiyacı doğdu. E ne yaptık? Bu evleri e, yeşilliklerin olduğu yerlere yapmaya başladık. Bu sefer kentleşme başladı. Kentleşme başladı. Küçük evlerimiz vardı yeşilliklerin arasında. Ne oldu? Binaların katlarının sayısı artmaya başladı. Çünkü ev ihtiyacı arttığı için küçük yerde daha çok insanın yaşayabilmesi için mecburen binaların kat sayısı arttırıldı. Gökdelenler yapılmaya başladı. Değil mi? Teknoloji gelişti, nüfus arttı. Annelerimiz, ablalarımız işe girmeye başladı. Yani önceden de tabii ki çalışanlar vardı ama şimdi daha çok çalışan olduğu için evde o yüzden ihtiyaçlarımızı çok fazla hani gideremiyorlar. Neden? İşten yorgun geliyorlar. Bir takım işleri oluyor. Bu sebeple onların da işe girmeye başlamasıyla teknolojiye olan ihtiyaç arttı. Kısa sürede işlerini halledebilmeleri için teknolojiye başvurmaya başladı insanlar. Aile büyüklerimizle kendi çocukluğumuz arasındaki farklar bunlar çocuklar. Tabii ki farkları arttırabiliriz ama ben genelde konuştuğumuz konulardan gitmek istedim. Sizin için de güzel bir tekrar olsun diye. Görüşürüz.